Merhaba sevgili arkadaşlar. Siemens NX eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sketch bölümünde bazı komutlara değinmiştik değil mi? Sırada da Studio Spline komutu var. Bu komutla beraber işlemlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. New diyelim. Yeni bir model açalım arkadaşlar. Model üzerinden de işlemlerimizi, komutlarımızı anlatmaya devam edelim arkadaşlar. Evet, açılmasını bekleyelim. Şimdi ilk başta bir düzlem seçeceğiz değil mi arkadaşlar? X, Y düzlemini, koordinat düzlemini biz Sketch ortamına tıkladıktan sonra seçelim. Evet, OK diyelim arkadaşlar. Tamamdır. Düzlemimiz seçildi. Bir saniyenizi alacağım. Şu soğutmayı da açayım, en azından donmalar olmasın. Şimdi iki yolla oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Studio Spline komutunu çağırabiliyoruz. Bir Sketch, pardon, Home bölümünün içerisindeki tabloda More Curve kısmından Studio Spline'ı buradan seçebilmeniz mümkün. Yine komutun içerisindeki panel açılacaktır. Veya Curve kısmına geldiğinizde direkt Studio Spline diye bir bölüm var. Orayı da seçebilirsiniz arkadaşlar. Bir fark çok büyük anlamda yok. Hatta aynı bildiğim kadarıyla. Ben genelde Curve kısmından alıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi sistematik şöyle ilerliyor. Seçmiş olduğunuz noktalardan eğriler geçirerek size bir yapı oluşturuyor arkadaşlar. Şöyle de uzatalım. Bakın OK dedik. Gördüğünüz gibi bir yapı oluştu. Ve üzerine çift tıkladığınız zaman arkadaşlar şöyle bir gelelim. Bakın sizin oluşturmuş olduğunuz noktalardan geçiyordu ya. Bu noktaları tutup sürükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yapıyı güncelleyebiliyorsunuz. Mesela buraya alalım. Bu arkadaşı şöyle çok garip bir şekilde olacak da böyle. Mesela şu arkadaşı böyle kalsın. Bakın şöyle yapalım. Mesela burayı da şöyle bir güncelleyelim vesaire. Arkadaşlar bu şekilde noktalar through points kısmından noktalar seçerek buradan yapınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında degree kısmı var arkadaşlar. Bu da bunun keskinliği, yumuşaklığı diyebiliriz aslında. Mesela biz bunu 3 yaptığımızda birazcık daha böyle keskin yapılar. Mesela 1 yaptığımızda dik doğrular oluşuyor. Yani keskin dönüşleri söz konusu oluyor. Mesela 2 yaptığınızda biraz daha yumuşak. Mesela buraya 10 yaptığınızda gayet yumuşak. Hani 5 ile 1 arasında bir değerde biz tutarız bunları genel olarak.
Yani degree kısmında ya yumuşaklık deyin ya da serbestlik derecesi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu komutumuzun alt kısmındaki yer alan noktalara da değinelim. Yine bunu 5 yapalım. Yumuşaklıkla alakalı bazı durumlar yapabilirsiniz. Mesela noktalar ekleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Bakın noktalar ekledim. Mesela buraya nokta ekledim. Bu noktalarla oynayabilirsiniz. Mesela şöyle yapalım. Bak şu noktayı şöyle bir yere çeksek mesela. Şöyle yapsak. Sonrasında şuraya bir nokta atayıp sonrasında bu noktayı şöyle güncellesek. Ya bunun gibi noktalar atayarak sırf o noktalardan alıp sürükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yapıyı istediğiniz boyuta sokabilirsiniz. Noktalar atamanız da mümkün. Yapmanız gereken tek şey doğrunun üzerine gelip sol klik tuşuna tıklamak. Bu kadar basit aslında arkadaşlar. Sistematiği bu şekilde diyebiliriz. Daha sonrasında burada closed kısmı var. Bu closed kısmını göstermeden önce ben şu spline'ı da şöyle yapsak, şuraya gelip şuradan sağ tık yapıp delete edelim. Bunu silelim. Ben size bir şey daha göstereceğim. Şimdi mesela geldiniz şöyle bir spline oluşturuyorsunuz. Örneğin burada closed dediğinizde başlangıç noktasıyla bitiş noktasını tamamlayıp bir eğrisel yapı oluşturacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Closed kısmında yapmış olduğunuz yapıyı başlangıç ve bitiş noktalarını birleştirmenize yarayan bir komut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Studio Spline komutu bu şekilde. Dilerseniz burayı silelim. Bir sonraki komutumuza gelelim arkadaşlar. Bir sonraki komutumuz buradaki poligon komutumuz arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Bir dakika, neden sketch seçmedik? Evet, o yüzden. OK dedik. Sketch'imizi seçtik. Buradaki poligon komutuyla işlemlerimizi devam ettireceğiz. Bu komut arkadaşlar bizim çokgenler oluşturmamıza yarayan bir komut. Şimdi komuta tıkladığınız zaman number of sides bölümü nereden başlatacağız? Buradan da number of sides bölümü var arkadaşlar. Burada number of sides bölümü kaç tane kenardan oluştuğunu söyleyen bir bölüm arkadaşlar. Gelelim mesela bir altıgen oluşturalım. Gördüğünüz gibi bir altıgen yapımız karşımızda. Daha sonrasında geldiniz, dediniz ki ben beşgen oluşturacağım dediniz mesela. Geldiniz burada beşgeni seçtikten sonra beşgen. Daha sonrasında mesela bir üçgen oluşturacağım dediniz. Geldiniz burada bir üçgen oluşturmuş oldunuz arkadaşlar. Tabii bununla alakalı bazı durumlarda söz konusu arkadaşlar. Radius dediğimiz bir kısım var. Yani merkezle kenarlar arasındaki mesafenin uzunluğu. Bu genelde üçgen gibi şeylerde bir Nasıl desem size, ağırlık merkezi olarak düşünülür. Diğer yerlerde ise tam olarak bir merkez. Yani ikisinde de ağırlık merkezi diye düşünebilirsiniz. Ağırlık merkezi ile kenar arasındaki mesafe arkadaşlar mesela şu mesafede eşittir. Daha sonrasında şu mesafede eşittir. Ve 262 olarak pardon, bunun mesafesi ne kadar ki? 11 olarak arkadaşlar belirlenmiş. Şöyle gelecek olursanız 11 olarak gözüküyor. Mesela burası ne kadar gözüküyor? Burası da 11 gözüküyor. Çok garip. Nasıl denklediysek hepsi aynı çıkmış. Arkadaşlar bu durum bir dakika şu komutumuzu bir daha açalım. Sizin radyusunuzun ne kadar olacağını belirliyor. Daha sonrasında rotation bölümü var. Arkadaşlar döndürme kısmı. Yani bir nokta etrafında dönüşüyor. Mesela örnek veriyorum, bir altıgen yaptınız. Şöyle geldiniz. İşte radyus kısmı ne kadar altıgenin varsayıyorum. Uzunluğu ne kadar olsun? 15 olsun. Daha sonrasında geldim. Döndürme kısmında 0 derece olsun. Bakın 0 derece yaptınız. Otomatik olarak yapıştı geldi. Anlaşılır olmuştur umarım. Daha sonrasında başka da değinecek bir kısım yok arkadaşlar. Poligon komutuyla alakalı ekstra bir kısım da yok. Burada siz başka geometriler kullanarak bunu yapabilirsiniz. Evet. Burayı da anlattığımıza göre gelelim güzel bir noktaya daha. Elips komutuna arkadaşlar. Elips komutu da oldukça fazla kullanılan bir komut. Şimdi elipste şöyle bir durum söz konusu. Öncelikle major radius kısmı var. Major radius kısmı büyük merkezden, nasıl desem size, bir çember düşünün. Çemberin bir tane şey vardır ya, radyusu. Diğerinde de elipste de iki tane radyüs var. Bak iki radyüsten major radius uzun olanı hesap eder. Minor radius da kısa olanı. Mesela minor radiusu da biz 50 olarak belirlersek bir çember oluşur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Minor radius kısmı x, y, pardon, artı y eksi y, yani y ekseni boyuncaki hareketi. Major radius da x ekseni boyunca hareketi arkadaşlar olarak söylenir. Başka burada değineceğimiz bir durum yok. Yani angle diyor. Buradaki kısımda mesela 30 olarak belirlediğinizde 30 derecelik bir yapı oluşuyor. Mesela closed kısmını kapattığınızda da burada yani start angle, işte mesela biz burada 30 dereceden başlayıp 360'a gittiğimizde ve OK dediğimizde içerideki elipsimiz gördüğünüz gibi bu elipsi biraz <laughs> daire oldu da elips olarak yapalım. Bakın gelelim. Şurada Elipse tıklayalım. Şurada bir elipsimiz var. 50 demeyelim, buraya 25 diyelim. Daha sonrasında 30 ve tamam. Okey. Bakın mesela okey dediğimizde başlangıç bitiş 30 derece olarak aldı. Gördüğünüz gibi şuradan bir 30 derece çizdi. Ve gördüğünüz gibi yapıyı da oluşturmuş oldu. Bu close kısmını kapatırsanız böyle bir yapı da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. İlla kapalı yapı yapmanıza gerek yok. Conic komutu da bu şekilde denilebilir. Yani çok fazla değinilecek aham şaham bir kısmı da yok arkadaşlar. Evet, devam edelim. Daha sonrasında burada conic komutumuz var. Dynamic conic mi dedim ben? Ellipse. Neyse, önemli değil. Şimdi specify start point ve end point olarak belirlenmiş. Control point kısmında şu şekilde vermiş. Şimdi yapıda demek istediği şey şu arkadaşlar. Specify start point ve end point bizim aslında tabanlarımız. Tamam mı? Mesela burada OK dediğinizde bir elips yapısı oluştu. Şimdi yapı aslında şunu verir bizlere sevgili arkadaşlarım. Şöyle gelecek olursak. Şimdi conic komutun içerisinde yer alan start point ve end point bizim tabanımızı çizmemizi belirler. Control point kısmı, specify control point'te yüksekliği belirlememizi sağlar. Buradaki değer olarak dediği şey ise mesela değiştirelim, kendiniz anlayın arkadaşlar. Şurayı 0 yapalım. Şurayı da 1 yapalım mesela. Enter diyelim. Bir dakika. Nerede hata yaptık? 1000 yazdık biz, pardon. 0,9 diyelim mesela. Gördüğünüz gibi value değeri de aslında bizim oradaki specify control point kısmına olan yakınlığını ve uzaklığını belirleyen değer. Mesela biz burada mesela 0.1 deseydik oldukça tabana yayılmış bir şekilde olacaktı. 0. Mesela 5 dediğimizde daha yukarıya, 6 dediğimizde çok daha yukarıya gibi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. 9 olarak dediğimizde de böyle mesela. Anlaşılır olmuştur umarım. Conic komutunun başlangıç bitiş noktaları tabanı gösterir. Specify control point kısmı da yüksekliğini gösterir sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki komutumuz hangi komuta değinsek? Sıra sıra gidiyoruz da bazı komutlar oldukça fazla önem arz ediyor. Mesela şu kısmı işledik. Bunlara biraz sonra değineceğiz. Offset curve kısımları vesaire var. Buralara değineceğiz. Sıkıntı yok. Şimdi burada değineceğimiz şurada chamfer komutumuz var. Onun öncesinde iki tane biz hatta bir tane profile komutunu alalım. Şöyle bir dikdörtgen oluşturalım.
Pek dikdörtgende olmadı da. Son aldığım, yaptığımı geri alırsam ve şöyle bir şey yaparsam eğer, şöyle de bitirirsem, tamam, şöyle close, OK diyelim. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki chamfer komutumuz bizim köşelerimizi, bakın köşelerimiz arasındaki kesişme noktasını düzenlediğimiz kısım. Bakın bu noktayı seçtim. Birinci köşem burası. İkinci kenarım burası ve şöyle bir bakın gördüğünüz gibi yumuşatma işlemi var. Bak mesela şuraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi 5 milimetrelik. Peki bu 5 milimetre neyi kastediyor? Bakın bu bir 45-45-90 üçgeni oluşturur içeride. Yazdığınız 5 milimetre dediğinizde oradaki hipotenüs dışındaki kısa kenarların uzunlukları. Şayet siz buraya gelip 5 milimetre olarak değil, mesela şöyle close diyelim, bitsin burası. Şuraya çift tıklayalım. Şurada bir düzenleme yapalım. Mesela yapamadık. Gelelim bir daha alalım komutu. Önemli değil. Şu birinci kenarım, ikinci kenarım dediniz. Bakın Dyna distance kısmına geldiniz. Mesela ne dediniz arkadaşlar? 10 dediniz. Enter dediniz. Gördüğünüz gibi 10 buradan, 10 buradan giderek bir 45 45 90 üçgen oluşturup kenarları yumuşatıyor. Aslında keskin bir yumuşatma söz konusu ama burada bir yumuşatma durumunun var olduğunu da söylemek mümkün sevgili arkadaşlar. Bu bizim chamfer komutumuz. Chamfer komutu 45 45 90 şeklinde yapıyor. Bunun bir kardeşi daha var. Bu bacısı, brother'ı. Bu da nedir arkadaşlar? Fillet komutu. Fillet komutu da bu nasıl bir üçgen gibi edasıyla keskin bir gidiş yapıyorsa bu da yumuşak bir gidiş yapıyor. Ve radius veriyoruz arkadaşlar. Çember yarıçapı veriyoruz. Bakın gördünüz mü? Çember yarıçapı ne olsun bunun? Mesela 15 olsun. Çok olur o. 10 olsun mesela. Enter diyelim arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Fillet komutuyla, pardon, fillet komutuyla chamfer komutu arasındaki aradaki fark bu arkadaşlar. Bu şekilde söylenebilir. Başka ne denilebilir arkadaşlar? Fillet'la alakalı iki farklı alternatif var. Birincisi şu. Gördüğünüz gibi kenarları yok ederek gitme. İkincisi de kenarı da olduğu gibi kalsın kardeşim demek. Bu da nasıl olur? Bu iki kenarı seçersiniz. Buraya da yine aynı 10 yazalım mesela. Hop, yanlış yere 10 yazmasın. Heh, burada 10.
Enter diyelim. Bakın ne yaptı? Şu iki kenarı da yok etmedi. Burada bir tane daha yumuşak bölge oluşturmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet. Başka ne denilebilir? Bu kadar. Bunlarla alakalı denilecek noktalar bunlar. Bunlar yumuşatma komutları. Oldukça fazla kullanılan bir komut arkadaşlar. Gelelim daha fazla kullanılan, böyle bizim kanser olduğumuz yerlerde bizim kurtarıcımız olan Quick Trim komutu. Quick Trim komutunun kullanımı aşırı derecede basit arkadaşlar. Yok etmek istediğiniz kenarın üzerinde bir çizgi oluşturuyorsunuz veya onu seçiyorsunuz. Şöyle bir deneyelim. Bakın. Şurada ben oluşturdum ya, bilerek bıraktım ya. Ya bunu böyle seçeceksin, yok oldu. Ya da bak böyle bir çizgi var elinde. Bak üstünden geçtiğin gitti. Geçtin gitti. Geçtin gitti. Geçtin gitti. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Geçiyorum gidiyor. Bak gitti. Yok oldu. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Quick Trim komutu da oldukça fazla kullanılıyor. Açıkçası benim en fazla kullandığım komutlardan birisi diyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi nasıl yapıyormuşuz? Bak bunu öğrenmeniz önemli. Burası önemli. Ya üzerine tıklıyorsunuz, yok ediyorsunuz ya da doğruyla geçiyorsunuz, yok ediyorsunuz arkadaşlar. İki farklı alternatifiniz söz konusu. Quick Trim komutuyla. Devam edelim. Başka önemli bir komutumuz. Quick Extend komutu var arkadaşlar. Daha sonrasında Make Corner komutunda değiniriz. Quick Extend komutuna gelelim. Quick Extend komutu ne işe yarıyor? Öncelikle ona değinelim. Sonrasında da örneğini yapalım. Arkadaşlar bu komut seçmiş olduğumuz çizgiyi uzatabilmemize yarayan bir komut. Yani yeniden boyutlandırma gibi düşünebilirsiniz. Alıp sündürme gibi diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bunun için bu geometri işimizi görmez. Hoppa, ne yaptım ki? Dur dur dur. Başka şeylere gitti olay. Pardon. Şöyle seçelim burayı, bir silelim. Bak onu da anlatacağım. Onu da söyleyeceğim. Gelelim şöyle iki tane line oluşturalım. Birinci line'ım böyle olsun. İkinci line'ım gelsin böyle olsun. Bakın. Birbirlerini kesebilecek line'lar değil mi? Bakın bu doğru. Kesinlikle şey doğrusu değil. Kesişmedeki doğrunun çizgisi değil arkadaşlar. Aradaki mesafe olarak düşünülebilir. Gelelim şurayı kapatalım. Sonra bu komutumuza gelelim arkadaşlar. Ne? Quick Extend komutu. Bakın doğrunun üzerine geldiği an olan olaya bakın arkadaşlar.
Gelseydim. Ha. Gördünüz mü? Aslında uzatıyor. Bakın uzatmaya tıkladığınız anda gördüğünüz gibi doğrusal bir şekilde keseceği, kesişeceği doğrunun üzerine bir uzatma işlemi yapıyor. Bak mesela buralarda gördüğünüz gibi belirmiyor arkadaşlar. Tıklasanız bile bir işlem yapmıyor. Çünkü kesişecek bir noktası yok. Mesela gelsek desek ki şurada bir doğru oluştursak, daha sonrasında burada bir doğru oluştursak ne olacak mesela, onu deneyelim. Gelelim burada. Mesela şu arkadaşa tıkladım. Bakın buraya tıkladığımda buraya uzattı. Buraya tıkladığımda buraya uzattı. Aradaki fark şu. Orta noktası aşağı yukarı burası değil mi? Biz eğer orta noktanın solunda yukarısında gibi aynen yukarısında bir yere tıklarsak yukarısında kesişeceği yere kesiştirir. Eğer aşağısında bir yere tıklarsak aşağıda kesişeceği yere kesiştirir arkadaşlar. Örnek başka, devam edelim. Bu önemli. Yani güzel bir komut arkadaşımız. Tabii biz bunu şöyle göstersek daha akılda kalıcı olacaktır. Mesela şöyle bir yapı olsun. Bak aynısından çiziyorum. Hiçbir farkı yok. Paralel, tertemiz. Şurada da geldim. Şöyle bir doğru çizdim. Şimdi gelelim biz bir de bunu burada deneyelim. Ne olacak? Orta nokta nereye? Burası aşağı yukarı. Bak yukarı geldim. Yukarıyı tamamladı. Aşağı geldim aşağıya. Yukarıya tıkladım. Aşağıya tıkladım. Otomatik olarak bütün kesişenleri tamamlayacak diye bir şey söz konusu değil. Siz hangi kesişene yakın yerden seçiyorsanız o kesişenle tamamlayacaktır sevgili arkadaşlarım. Başka make corner komutumuz var. Şuradaki arkadaşımız çok güzel bir arkadaşımız bu arada. Dilerseniz bu arkadaşı anlatmadan önce de şurayı bir temizleyelim. Güzel temiz bir ortam üzerinde çizim yapalım. Geldim sketch'ime. OK dedim. Düzlemi seçtim. Daha sonrasında şöyle bir doğru çizdim arkadaşlar. Sonra geldim burada da bir doğru çizdim. Birbirleriyle kesişmiyorlar bak. Sonra geldim. Bak şurada da bir doğru çizdim. Aslında bir dikdörtgen oluşturabilecek bir doğru çiziyorum değil mi mantıken? Şöyle de bir doğru çizdim. Bu doğru, bu doğru eşit, bu doğru, bu doğru eşit. İlla ki eşit olmak zorunda da değil. Çünkü bunun da bir örneğini yapalım. Gelelim burada bak tamamen göz kararı. Şunu şuradan uzun yaptım. Şu şurada şöyle olsun. Şu da mesela çok alakasız bir yerde. Anında böyle olsun. Upuzun. Bir benzer şey, iki de benzer olmayan şeyi seçtim. Geldim make corner komutuna. Bakın bunu seçtim. Burayı seçtim. Şu benzer olan, aynı olandan gelelim. Burayı seçtim. Burayı seçtiğim anda gördüğünüz gibi bir köşe yaptı arkadaşlar. Bir corner, make corner oluşturdu. Bu arkadaşı seçtim ve bu arkadaşı seçtiğimde gördüğünüz gibi bir köşe oluşturdu. Bununla bunu seçtim, bir köşe oluşturdu. Burayla burayı seçtim, bir köşe oluşturdu arkadaşlar.
Devam edelim şu arkadaşımızla. İlla dediğim gibi birbirlerine eşit olmak zorunda değiller. Bak bununla geldim bu arkadaşı seçtim. Gördünüz mü oluşturdu. Bu kenarla bu arkadaşı seçtim. Yine bir oluşum söz konusu oldu. Bu ikisini seçtim oldu. Bu ikisini seçtim oldu. Peki sizin aklınıza güzel bir soru gelmiştir. Kesin gelmiştir. Ben de o soruyu cevaplayayım. Ya hocam mesela bununla bunu seçsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz gibi hata alırsınız. Peki mesela yanında bir geometri var. Geldim bununla bunu seçtim, ne olur? Köşe oluşturur arkadaşım. Hiç sorun yaşamaz. Hiç sıkıntı yaşamaz. Oluşturur köşeyi, hiç affetmez. Bununla bunu oluşturdun. Geldim bununla. Bak şunu seçtin. Bununla da geometri oluşturabilirsin. Bununla geldin. Dedin ki bak arkadaş ben bunu seçeceğim dedim. Bununla da oluşturdun. Ha bak şimdi burada çok güzel bir nokta geldi karşımıza. Doğrunun boyunun hiçbir önemi yok make corner komutunda. Bakın doğrunun boyu kesiştireceği yerle arasında bak şu uzunluk ve şu uzunluk. Mantıken bu uzunluk ne kadar? Şu arkadaşımın uzunluğunu söyleseydiniz çok güzel olacaktı ya. 311 eksi 96. Yani her türlü bu arkadaştan küçük. Değil mi? Ama siz bu ikisini kesiştireceğim derseniz gördüğünüz gibi uzun olanı kısa olana adapte ediyor arkadaşlar. Geldin sonrasında bu iki arkadaşı da kesiştirdin ve şu iki arkadaşı da kesiştirdin ve mutlu sona ulaştırdın sevgili arkadaşlar. Yapacağımız işlem bu kadar aslında basit make corner komutunda. Şu ana kadar ne yaptık? Şöyle bir analiz edelim. Point komutu notlarıma bakarak sizlere de söyleyeyim. Point komutunu öğrendik. Point set'i öğrendik. Line, Profile 4, Rectangle 5, Arc 6, Circle 7, Arc Circle 8, Studio Spline 9, Polygon 10, Ellipse 11, Conic 12, Chamfer 13, Fillet 14, Quick Trim 15, Quick Extend 16, Make Corner 17 tane komutu sizlerle beraber tatlı tatlı işlemişiz sevgili arkadaşlar. Daha önümüzde bir sürü komut var. Bu komutları beraber değineceğiz. Aşağı yukarı benim eğitimimde Sketch bölümünde, yani Udemy üzerindeki eğitimimin Sketch bölümünde tahmini 90 video var arkadaşlar. Biz 3'te 1'ini şu ana kadar Sketch bölümü için aşağı yukarı bitirmişiz. Bir sonraki videoda da devam edeceğiz. Yaklaşık dediğim gibi 5-6 videoda bitebilecek bir Sketch bölümü çekmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında da geleceğiz arkadaşlar. Sizlere ne yapacağız? Tatlı tatlı iki boyutlu çizim yapacağız. Ondan sonrasında hemen arkasında part bölümünü işleyeceğiz. Part bölümüne geleceğiz. 3 boyutlu geometrilerin nasıl çizileceğine, bunların nasıl komutlarının kullanılacağına değineceğiz. Sonra duracağız, duracağız, geleceğiz. 3 boyutlu geometriler çizeceğiz. Tersine mühendislik uygulamalarını yapacağız.
3 boyutluya girebilen kısımlarını. Sonra montaj bölümüne geleceğiz. Burayı da bir söyleyeyim de, yani ben muhtemelen anlatmışımdır da tekrar söyleyeyim. Önünüzde bir plan olsun. O plana uygun hareket edin. Her şeyi bir anda öğrenmeyin. Alın, kendiniz de uygulayın. O yüzden söylüyorum. Sonra montaj bölümüne geleceğiz. Bu assembly bölümü. Assembly bölümünde tertemiz montaj komutlarını ilgili öğreneceğiz. Şey olarak düşünmeyin arkadaşlar. Ya arkadaş ne olabilir ki montaj yani diye düşünmeyin. Değil. Değil. Onu söyleyeyim yani. Değil. Daha sonrasında montajla alakalı kısımlara değinip teknik resim bölümüne geleceğiz. Eğer eğitimde planlanan kısım dolmazsa yüzey modelleme bölümüne de gelmiş olacağız sevgili dostlarım, saygıdeğer arkadaşlarım. Evet, bu şekilde de dediğim gibi videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda şeyle devam edeceğiz. Make Corner'ı yaptık. Move Curve komutuyla beraber devam edeceğiz. Move Curve komutunu da işledikten sonra işimize devam edip götüreceğiz arkadaşlar. 6 videoda da eğer bir aksilik söz konusu olmazsa 6 videoda da sketch bölümünü sizlerle tertemiz yalayıp yutacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da siz de gidip kendi çizimlerinizi kafanızın istediğine göre yapabiliyor olacaksınız arkadaşlar. NX eğitiminde, Siemens NX eğitiminde yapamayacağınız hiçbir şey bırakmamaya çalışıyoruz. Yani biz öyle bir eğitim verelim ki saygıdeğer arkadaşlarımız ya yarın bir gün kendi başlarına kaldıkları zaman ya Yusuf Hoca bunu söylemişti, ben böyle yapabilirim diyebilsin. Veya yarın bir gün bir ortama girdiniz. Mesela bir iş mülakatındasınız. İşte size dediler ki şu parçayı çiz. Hadi yap yaptılar. Siz o parçaya baktığınız anda nereden neyi getirebileceğinizi görmeniz lazım. İki boyutlu düşünüp üç boyutluya nasıl geçiririm? Üç boyutlu geçirdikten sonra montajlı bir parçaysa bunları montajını nasıl yaparım? Eğer bana teknik resimle, teknik tasarımla alakalı bir şey söyledilerse ben o teknik tasarım komutlarını nasıl kullanırım? O komutlarda en güzel, en verimli sonucu nasıl alırım? Sizin bunların hepsini öğrenebilmenizi planlıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı lütfen videoları sırayla izleyin. Çünkü her video bir sonraki videonun üzerinde konularak, üzerine bir parça, bir adım ileri gidilerek çekiliyor arkadaşlar. Sırayla izleyin. Eğer bu videoya geldiyseniz, gelmişsiniz herhalde. 3. video, 4. video zaten bir şey değil. <laughs> Ondan sonra gelin buradan bakın arkadaşlar. Sırayla gidin. Zaten biz sizler için en optimum, en ideal bir sıralamayı, düzeni oluşturacağız. Sizler de bu sırayı kullanarak fazla da kafanızı karıştırmadan işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Fazla da sözü uzatmak istemiyorum.
Evet, klavyem de durmuş. Çok güzel. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Kafanıza takılan bir şey varsa da Şükrü Yusuf Kaya olarak bana ulaşabilirsiniz. Komut komut sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Hadi bakalım. Kalın sağlıcakla.